Bak anne atıyor. Vuracak. Aa, olmadı. O vurdu. Vurdu bak. Vurdu. Özgür abim de vurdu. Bir tane vurdu. Olmadı. Özgür abim iki tane vurdu. İkinci üç kere yaptı.
İslam öncesi göçebe Türk topluluklarının at üzerinde dört nala giderken uçan kuşları bile ok ile vurabildikleri bilinmektedir. Türklerin bir diğer özelliği de yaylarını çok hızlı besleyerek üst üste çok hızlı ok atabilmeleriydi. Burada arkadaşlarımız size hareketli hedeflere atış yapmanın yanı sıra sağ elde tutulan oklarla yayı hızla doldurarak üst üste hızlı atış yapma tekniğini de göstermektedirler. Bu teknik en azından Selçuklulardan beri Türk savaş okçuluğunda kullanılmaktadır.